Bugün 27 Nisan 2022. Arılarımızı kontrol ediyoruz. İnternette takip ettiğim Kamil Adak beyefendinin tekniği, arı sıkışmadan arıya çıta vermiyoruz. Bu arıyı en son 5 gün önce görmüştüm. O zaman bir petek vermiştik. Şu anda bakıyorum. Evet. Arı buraya dalağı örmeye başlamış. Yani artık bu arıya bir tane çıta verebilirim. Elimde kabarmış çıta olduğu için kabarmışlardan veriyorum. Bu şekilde. Bu şekilde verdik. Artık bu kabarmış şeyi de, peteği dalağı da alıyoruz.